Kayseri Büyükşehir Belediyesi İYİ Parti Grup Başkan Vekili Kazım Yücel, Kayseri'ye siyasiler tarafından verilen vaatler hakkında konuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi üç Temmuz Cumartesi günü Kayseri'ye geliyor. Kayseri Büyükşehir Belediyesi İYİ Parti Grup Başkan Vekili Kazım Yücel, şehir için verilen sözlerin yerine getirilmediğini söyledi. Yücel şöyle konuştu.
Biz yıllardır Kayseri'mizde siyasi parti genel başkanları olsun, Sayın Cumhurbaşkanlarının ziyaretlerinde olsun Kayseri'ye verilen birçok sözleri hatırlıyoruz. En azından yarın verecek sözleri tabii biz de merakla bekliyoruz ama artık Kayseri hak ettiği otobanı, hak ettiği hızlı treni, hak ettiği bir takım geçmiş siyasi başbakanlarımızın verdiği sözlerin de yerine getirilmesini isterken ben çok iyi hatırlıyorum ki Sayın Binali Yıldırım'ın başbakanlığı döneminde Kayseri'ye geldiğinde Kayseri Meydanı'nda tramvayda yerin altına alınacak demişti. Ben bu sözlerin yerine gelmediğini buradan ifade etmek isterim. Kayseri Türkiye'de sanayi sektöründe önemli şehirlerden bir tanesi. Katkı anlamında, sanayicilik anlamında çok ciddi vergiler öderken aslında milli gelirden de Kayseri bir şey almamış durumda. Örneğin Sayın Binali Yıldırım'ın Kayseri'ye geldiğinde eski belediye başkanımızdan aldığı ifade üzerine şu anda hala hazır olan tramvayın yerin altına alınacak sözünü verdiği günü çok net hatırlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın bundan önceki ziyaretlerinde de ben hızlı trenin Ankara ve Kayseri arasında yapılacağı gibi ifadeleri de bir şekliyle gündemde kafamda düşünebiliyorum ama bugün hızlı trenin Yerköy üzerinden Kayseri'ye gelinecek müjdesinde artık ben bir müjde olarak kabul etmek istemiyorum. Ve Niğde'ye kadar gelmiş otobanın hala Kayseri'ye getirilmediğinde Sayın Cumhurbaşkanımızın yarınki Kayseri ziyaretinde birileri tarafından söylenmesini istiyorum. Çünkü bu şehir bir dönem Türkiye'nin sekizinci büyük şehirlerinden bir tanesiydi ama yatırım olarak şu anda belki de kırkıncı kırk ikinci sırada şehrimize yatırım alıyoruz. Artık Kayseri ödediği vergilerin karşılığında bir yatırım bekliyor. Gelen siyasilerimizin aşağıdan yukarı kim olursa olsun verdiği sözlerin hayata geçirilmesini istiyor. Biz yerel yönetimlerde çok net görüyoruz ki birçok şehre göre çok az e, bütçeyle yerel yönetimleri kimseye ihtiyacımız yok felsefesiyle hayata geçiriyoruz. Aslında Kayseri'nin tabii ki devlet yatırımlarına ihtiyacı var. Kayseri'nin kim, kimseye ihtiyacı yok ifadesini ben kabul etmiyorum. Kayserimizin gerçekten devletin yatırımlarına ihtiyacı olan bir şehir olduğunu net görüyorum. Antep'e baktığımda, Bursa'ya baktığımda, Balıkesir'e baktığımda, Samsun'a baktığımda, özellikle Karadeniz'e baktığımda yapılan havalimanlarıyla, yapılan otobanlarla Kayseri'nin ne kadar geri kaldığını görüyorum. Aslında burada bütün milletvekillerimize bir görev düşüyor. İktidarda olsun, iktidarda olmasın. Sayın Kayseri Milletvekilimiz Dursun Ataş Bey'in söylediği bir ifadeyi tekrar etmek istiyorum. Mesela Kayseri olduğunda ben mecliste bir konuşma yapıyor isem bütün milletvekillerinin aslında buna destek vermesi lazım. Çünkü Karadeniz örneğinde görüyoruz, tamamen siyasi parti bir tarafa bırakılıyor. Eğer mesela Karadeniz ise bütün iktidar ve muhalif milletvekilleri bir çatı altında toplanabiliyor ve biz Ankara'da bir kez Ticaret Odası Başkanımızın başkanlığı olabilir bilemiyorum ama vekilimizin söylediği bir toplantı yapabildik. Bu toplantıyı sık sık yapılması lazım. Kayseri'de de alacağı yatırımları bütün milletvekillerimizin mesela Kayseri olduğunda gündeme getirmesi lazım. İşte bugün o günlerden bir tanesini yaşıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı yarın şehrimizde misafir edeceğiz. Genel başkanımızı misafir ettiğimizdeki çektiğimiz ben sıkıntılar, reklamsızlığı görüyorum. Ama buna ben siyaseten yine bakmak istemiyorum. Madem şehrimize gelen Sayın Cumhurbaşkanımız, il başkanımız olsun, milletvekilimizin ifadeleri olsun, Kayseri'ye verdikleri sözleri bir sonraki dönemde yapabilecekleri, yaptırabilecekleri kadar sözler olmalı. Yoksa bir dönemin Sayın Başbakanı Binali Yıldırım'ın tramvayda yerinin altına alınacak ifadeleri gibi sadece söylemde kalmaması adına biz de inşallah verilecek sözlerin takipçisi olacağız. Kayseri kazanacak. Kayseri'ye yapılan yatırımlar için biz de yanlarında olacağız. Bu şehre belediye başkanları, milletvekilleriyle birlikte biz de teşkilatı olarak elimizden gelen desteği her zaman gösterdik. Hem takip edeceğiz hem de beklenti içerisinde bunları ileriki günlerde soracağız.